Evet arkadaşlar, bugün internete bağlanamama sorununu nasıl çözeceğimizi göstereceğim. Bunun için yapmamız gereken işlemleri sırasıyla söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, internete bağlanamama sorunumuzu Sistem otuz iki klasörünün içindeki C M D dosyasını önce bir çalıştırmamız lazım. Arama yerine C M D yazıp gelen şu siyah şeye tıklıyoruz. Açılan bu siyah ekranda birinci komut olarak şu komutu kopyalayıp buraya yapıştırıyoruz ve Enter tuşuna basıyoruz. Bakın bir şeyler oldu. Daha sonra ikinci komutumuz olarak şu komutu yazıyoruz. Ben bu komutu açıklama kısmında tamamen vereceğim, oradan siz de yazarsanız internete kesinlikle bağlanacaksınız. Üçüncü komutumuz bu komut. Tarayıcıyı sıfırlıyor. Ama tabi tarayıcınızın görüntüsü falan aynı kalıyor. Hiçbir şey gitmiyor. Dördüncü komutumuz bu komut. Bunu da yapıştırıyoruz. Daha sonra beşinci komutumuzu seçip yapıştırıyoruz ve Enter'a basıyoruz. Ve komutlarımız beş tane komutu yazdıktan sonra internet tarayıcınıza girdiğinizde internete bağlanacaksınız. Bilgisayarınızı yeniden başlatıp girerseniz daha iyi olur. Sorununuzun devam etmesi durumunda antivirüs programını yüklüyse kaldırın. Sorununuz böylece düzelmiş olacak. C M D ekranına bu komutları yazdığınız takdirde internete bağlanamama sorunlarınız gidecek. İnternete bağlı görünüp de girdiğinizde bağlanmama sorunu böylece gitmiş olacak. Bugünkü videomuz bu kadar. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın.